Şu şekilde. Evet arkadaşlar. Bir. Merhaba arkadaşlar. Tarih 15 Mart 2025. Arılar feci saldırıyor bize. Yani birçok insan diyecek yerli ırktan kurtul saldırıyor falan. Şu anda birçok karniyol açtık arkadaşlar. Ortamla alakalı bir durum. Yani karniyollar da kapak açtırmıyor. Yani şu anda verim yüksek. Arılarda çok yavru hamlesi var. Yani öyle bir hırçınlık var arıda. Bu şırıngayla yavru transferi, yani larva transferi yaptığımız kovan bu arkadaşlar. Bunu getirdik buraya. Bakalım. Ben baktım dün. Yani 5 tane falan sağlam var. Düşen olmuş. Ne bileyim çeviremediği olmuş. Şu şekilde. Evet arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 tane sağlam var arkadaşlar. Şu. Yani evet, 5 tane sağlam yüksük var. Şu sağlam değil, bunu kabul olmamış. 5 tane sağlam yüksük var arkadaşlar. 2 çıta çırptığımız arı 5 tane yüksüğün sütünü koyup anaları oluşturdu. Ondan önce bu ayın 6'sındaydı. Bunun birkaç günü var. Bu ayın 4'ünde larvalı çıtayla bir bölme yapıp içine arı silktiğimiz kovan bu. Şu şekilde bakalım kaç tane yüksük çevirmiş. Evet arkadaşlar. Şu şekilde burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şurada bir tane daha var ya, sanki sağlam değil. 9. Evet. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 tane yüksük çevirmiş arkadaşlar. Şimdi bunlardan uygun olanları kesip bölme yaptığımız kovanlara takacağız. Yani ben şu şekilde yaptım. Yeni verdiğim çıtalar var bazı kovanlara. Üzerinde arı ballı şekilde birer çerçeve analıklara böldüm. Yani onların kenarına birer tane yüksük takıp arıyı buradan başka yere götüreceğim. Sadece verdiğimiz yüksüğü doğmasını sağlayacak ve onun yumurtlamasına yardımcı olacak kadar ekip olması yeterli arkadaşlar. Evet, acayip bir saldırı var. İzlediğiniz için teşekkürler. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.